İnsanlığın 21. yüzyılda yaşadığı herhalde en büyük katliamlardan bir tanesine şahitlik ediyoruz. Ve Gazze'de yaşanan soykırımda insanlar evlerinden, yurtlarından edildiler. Binlerce çocuğumuz hayata veda etti ve şehit olarak gittiler. İstedik ki Esenler Belediyesi olarak yeryüzünde bu katliam yaşanırken seyirci kalan değil, oradaki kardeşlerimizin yarasına merhem olan, oradaki kardeşlerimizin acısını yüreğinde hisseden bir belediye olalım. Bunun için Esenler'de yapacağımız bütün toplu iftarları iptal ederek, toplu iftarlara harcayacağımız bütün paraları Gazze'de iftar sofrası kurarak Gazze'li kardeşlerimize gönderme kararı aldık. Bir taraftan Esenler'deki ihtiyaç sahibi her bir kardeşimize alo iftar, eve teslim iftarla hanesinde kuracağımız iftar sofraları, diğeri ise toplu iftarlarda yapacağımız bütün iftar masraflarını Gazze'ye göndereceğiz. Yani bir iftar Esenler'de, bir iftar da Gazze'de kuracağız.